Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Yorgunluk, sürekli hastalık, tasa, keder, sıkıntı ve gamdan ayağına batan dikene varıncaya kadar Müslümanın başına gelen her şeyi Allah onun hatalarını bağışlamaya vesile kılar. Bakın kardeşler, şu okuduğum hadislerden şunu çıkarabiliriz. Müslümanı üzen her şey, bu ister hastalık olsun, ister yorgunluk olsun, ister duyduğunuz size üzüntü veren bir haber olsun, isterse ayağınıza, elinize, sağınıza, solunuza küçücük batan bir diken olsun, fark etmez. Sizi üzdü mü, sıkıntıya soktu mu, bu mutlaka ve mutlaka sizin günahlarınızın dökülmesine bir vesiledir. Büyük bir nimet değil mi Allah için? Subhanallah. Yani ayağınıza küçücük bir diken batacak. Veya babanız, anneniz size bir laf söyleyecek, canınızı sıkacak. Patronunuz gelecek size bir şey söyleyecek, moraliniz bozulacak. Veya bir yerde kardeşlerinizin başına bir sıkıntı geldiğini duyacaksınız, canınız sıkılacak. Bunun neticesinde o can sıkıntısı sizin günahlarınıza kefaret olacak. Allahu Ekber. Hiçbir dinde, hiçbir ideolojide böylesi bir şey yok ya. Ancak İslam'da var. Allah'a hamdolsun ki Allah bizi Müslüman olarak şereflendirmiş, İslam ile izzetlendirmiş ve bize böylesi bir nimet vermiş. Yani her halükarda biz karlıyız Allah'ın izniyle. Nimet verse, o nimeti Allah yolunda kullansak karlıyız, şükrederiz. Allah bunun neticesinde daha büyük nimetler verir. Allah başımıza bela verse, musibet verse, yorgunluk, hastalık, sıkıntı, tasa, keder, dert, yani ne geliyorsa aklınıza bunları verse sabrederiz. Allah bize neticesinde yine mükafat verir. Günahlarımızı döker. Dolayısıyla bakın şu cümlemin altını çizin inşallah. Müslümanı üzen her şey Müslümanın günahlarına kefarettir. İster bu yorgunluk olsun, ister daha düşük, daha aşağısındaki şeyler. Hadiste nasab kelimesini kullanıyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ma yusibul muslime min nasabin. Nasab yorgunluk demek. Bir insan neden yorulur? Mesela bazen ibadetten yorulur. Namaz kılarsın, yorulursun. Bu yorgunluk bile senin günahına kefarettir. Bazen çoluk çocuğunun rızkı için işinde yorulursun. Bu yorgunluk günahlarına kefarettir. Bazen bir Müslüman kardeşinin evini taşıman icap eder, yorulursun. Bu senin günahına kefarettir. Daha bunun gibi nice şeyler kardeşler. Çocukları büyütürken yorulursun, anne babana hizmet ederken yorulursun, derse gelirken yorulursun, dükkanını açarken yorulursun. Ya kardeşim, hayatın her alanı Müslüman için fırsat ya. Müslüman yeter ki bunu bir bilsin. Adımını attığın her şey senin için sadaka ve günahına kefaret olan bir şey. Bundan daha büyük bir ödül var mı Müslüman için ya?
Yeter ki Müslüman bunun şuurunda olsun. Bakın kardeşler, Allah için söylüyorum. Her amelinizi fırsata çevirin. İster olumlu ister olumsuz. Her amelinizi fırsata çevirmeyi bilin. Çünkü mümin fırsatlar ummanında yaşıyor. Yani attığı her kulaç onu bir adım öteye götürüyor Allah'ın izniyle. Sen bir kulaç atıyorsun, attığın bu kulaçla cennete bir adım yaklaşıyorsun. Hiç boşa kulaç yok. Yeter ki sen atmasını bil. Yeter ki sen niyet etmesini bil. Belalar bile seni Allah'ın izniyle cennette daha üst mertebelere yükselen bir kul haline getiriyor.